Boşlar neresi?
Gece yolculuğu keyfi gerizekalı Berat.
Bak. Bize bak, gece gölgenin altına bak bir de dön. Havasının haline bak.
Gerizekalı, telif hakkı yiyeceğim. Sus! Valla bak, vallahi seni gebertirim ha. Oğlum kıs şunun sesini. Oğlum bak, telif hakkı yiyeceğim. Ne? Müzik mi başlayacak? Ya baba, YouTube'a video çekiyorum ya.
Ya bir yürü git, ne YouTube'a ya. Of.
Geri zekalı.
Bir telif yerim diyor. Sanki var ya, gören 1 milyon abonesi var. Ne alaka oğlum sen de?
Geri zekalı, aboneliğimi görürsen mal gibi kalırsın.
Kaç abonem var?
Bilmiyorum ki, unuttum herhalde.
Aynen. Kaçtı en son gördüğünde?
Bilmiyorum ki. Bekle, Ankara'dayken görürsün.
Zaten Ankara'dayız. Salak mısın sen?
Gerizekalı, eve gidince diyorum mal.
Öyle desene o zaman. Ankara.
Beyinsiz.
Aptalsın.
Oğlum bak, anana avradına küfür ettirme bak bana. Baba gerizekalı gerizekalı konuşuyor işte. Allah'ım yarabbim, bu çocuk harbi önde, malın önde gideni var ya, Çin malı var ya bu çocuk.
Bassana. Bas.
Allah'ım yarabbim.
Ya vallahi bak.
Ya bağırma bağırma.
Maçı çek.
Maç ya siktir.
Dur, maçı çek, maçı çeksin.
Ya al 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 al. Al, seni de çekiyorum, al. Eyvallah. Allah'ım ya Rabbim, bok ettin var ya.
Oha. Faul yaptı lan Mert'e. Salak, oraya sabitlesene. Ne elini tutuyor?
Ne?
Ya. Oraya git şöyle sabitle. O çeksin işte.
Ondan sonra tablette düşsün, bok gibi kalayım.
Tamam, elini şöyle yap. Eğer baktın düşmedi, koy işte.
Gerizekalı.
Ya. Lan bir dene bak, vallahi bak bir dene.
Ya senin beynine sıçayım.
Yavaş, düşer aşağıya.
Ben tutuyorum.
Bırak bir iki dakika. Hafif bırak.
Ha bak kendisi bok tuttu.
Ha, bak tuttu işte.
Araba gaza bastığı zaman kayarsın olacak.
Hay beyinsiz abi. Hay beyinsiz şu Mert'e oynatıyor ya.
Allah'ım yarabbim. Kankacığım birazcık sesini kıs, kulağına daya, öyle dinle.
Hayır.
O zaman sesini kıs.
10 dakika sabret.
10 dakika değil, seni şimdi mezara gömeceğim ha. Kavga ediyorum bak. Seninle kavga ediyorum. Millet de bu niye titriyor falan filan diyecek.
Yani sen kaç haberim var. Adı ne kanalının?
Bak oğlum.
Kanalın adı ne?
Ya sana ne?
Ya Sinan biraz susun ya.
Ay şu market var ha şurada.
Sana gerisi.
Ekmek almayacak mısın sen?
Ya.
Çantası. Hasan dedi. <laughs> Hasan'ın dedesi var ha.
Aynen öyle.
Bayağı güzel saçma ya.
Du. Du.
Ne yapsın İsmail? Adam yani ben işte iyi de yani biraz bir şey daha biraz daha Allah mesela uyuz oluyorum ya.
Ay.
Ne yapıyorsun?
Al. Aferin al. Gönder ya, of. Ben de beğendim. Neneyi beğendim. İyi top. 7-8 kişi aldı ya. Kontra çıktı. Hadi lan sen de yeni girdin ya. Biraz hareket et. Szymanski de bok gibi oynuyor ya. Gönderin şunu. Oha, o faul yaptı lan. O faul yaptı zaten. O da Hadi. Hadi. Tekrar Skriniar. En-Nesyri orta alanda. Kalecisi Livakovic'e döndü. Alvarez. En-Nesyri. Mert sağ kanatta.
Kızım.
En-Nesyri'nin arkasına. Şimdi İsmail. Sahada basmadık yer bırakmadı diyebiliriz En-Nesyri için. Bugün çok koşan, çok da yürünen oyuncularından biri.
Kırıkkale.
Burada kale var mı ya?
Dışarıya attı.
Siz onları boş verin.
90 artı 3 bitti. 90 artı 4.
Kaleden kız çok.
Fenerbahçe
Kaleden.
3 puanı hanesine yazdırmak üzere son saniyeler. Başkent deplasmanında ilk yarıda bulduğu gollerle Gençler Birliği karşısında 3-1
Dur lan şu Toros. Toros'un.
Livakovic.
Ya sarı yeme zaten.
Sağ kapat bitti ya.
Bitmedi.
Oğulcan.
Bunlar işte konuşmuyor.
Kilben döndü. Gökhan. Cengiz'in presi var. Sinan.
06 PS 700.
Ve Çağdaş Altay pas gitti. Eryaman Son düdüğü çaldı, maç bitti.
Dur dur.
Gençler Birliği 1, Fenerbahçe 3. Maçın sonucu Fenerbahçe 3.
Kapat.
Şu konum nerede? Amca konum merak ettim, versene. 2 dakika sen.
Allah'ım yarabbim, 2 dakika bir YouTube videosu çektim.
Bizim resimlerimizi ne yaptın?
Ha?
Bizim resimlerimizi.
<laughs> Favoriler ekledim. Ya.
Anneanneni de çekeydin lan salak. Bizi mi çekti?
O zaten çekile.
Nerede?
38 dakika.
Ah, şeyde. Ya. Unuttum. Fotoğraf galerisinde nerede olabilir?
Yalancı.
Ulan çekilin çekilin.
Kuzeybatı yönünde ilerleyin.
Vay canına. <laughs> Görüyor musun? Görüyor musun? Bak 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 Togun ananın. Ah! Bak bak, yeni Tesla. Plakası neymiş? 71 AEC 259. Evet. Evet, no, Tofaş'ınki 71 ADC 078 ya.
Aa. Amca Kerem Aktürkoğlu 9'da İstanbul'da olacaktı.
Mükremin seni.
Onu izleyek mi?
Ya bana ne izleyin aman.
He? Tamam işte geldi. İzleyek mi?
Ya çek şu çantanı, kolumu tahriş etti zaten.
Bak hele siz evde Yiğit var. Sizi Yiğit bekliyor lan evde.
Öyle mi Yiğit?
Buket ablan geldi.
Aha.
Tamam, Buket ablam gelmiş, hoş gelmiş.
<laughs> Gülsene.
Buket ablam tek mi gelmiş yoksa eşiyle mi gelmiş?
Oğlum üstüme otur istersen.
Değil mi lan?
Kanka kolumu kırdın kol. Kolumu kırdın. Ha.
Nereden onu?
Berat.
Buket ablamı sana verecektik. Niye geç kaldın?
Ananı satayım. Bu ne lan?
Hani diyordun ya ona niye baktı kapkara adama diye.
Zifiri karanlık. Aman böyle kalsın.
Demek doğru söyledi.
Neyse beni araçların plakasını almışlar.
Kapkara adam, kapkara da bebesi var.
Bu yaşlı mı konur ya?
Buket ablamın eşinin adı neydi?
Evren.
Ne?
Evren.
Evet.
Evren.
Oha, bu arabanın plakası 34 FG
Benim neyim oluyor hiçbir şey.
İşte
Ne?
2650.
enişte.
Ya.
Enişte mi? Ben ona enişte mi diyeceğim?
He.
Yok amca.
<laughs> Amca da fark
Yok yok, teyze diyeceğim.
Enişte diyebilirsin.
Ne?
Enişte diyebilirsin.
Berat, buradan YouTube kanalıma video atıyorum ya.
Ne? Ee,
Buradaki bazı polisler benziyormuş. Buradaki polislere ne demek isterdin?
Bu da yeni geldi.
hiçbir şey.
Polislere hiçbir şey demek mi isterdin?
Evet.
Ben vallahi iyi başarılar dilerim. Kolay gelsin dilerim. Senin gibi gerizekalılar dilemem ama. Baba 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 baba. Baba bizim üstümüze sürüyor şu piç arabası. Üstümüze sürdük. Ya.
Arkadaşlar bu videoyu çekenin adı, söyleyeyim mi adını?
Biliyorlar adımı, biliyorlar.
Süleyman.
Tam işte.
Hı.
Adımı biliyorlar peki.
Soyadını biliyorlar mı?
He?
Soyadını biliyorlar mı?
Evet.
Ne?
Gökalp.
Oo. Amcamın adını biliyorlar mı?
He?
Amcamın adını biliyorlar mı? Babaanne evet.
Oğlum söyle. Ne ya?
Gökhan.
Baba şu kaç kilometre hızla gidiyor? 100.000. Ya.
Hadi ne abla?
Ne?
Hadi nereymiş?
Evde maç
Bitti ki maç.
Ne?
Maç bitti.
Bana ne?
Ne maçı?
Kolay gelsin polis abi. Polisi çekiyorum diye leş gibi çekti. Senin sayende kamera bozuldu maşallah senin gibi çocuğa. Oğlum. Kamerayı niye böyle çekiyor senin sayende? Aha kazanma. Yani. Dur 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 dur.
Benim korkusuna biz geç kaldık.
Bu niye böyle çekiyor?
Bizim arabanın korkusuna biz dedim ya.
Bunu nasıl görür?
Lan bir dur.
Berat.
Lan beni çekme.
Çekildin.
Süleyman kapat şu şeyi ya.
Hakikaten ya. Salak salak YouTube'a video çek.
Salak Ankara'ya gidelim.
Aa, yandı yandı.
Baba açma baba. Baba senin sayende telif hakkı yiyeceğim baba.
Abi öteki arabalar niye gitmedi?
Yok.
Ha?
Ya
Sola gelecek sola.
Ha.
Allah belanızı versin. Tövbe estağfurullah.